Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlar. Oğlak Burcu için haftalık bakımımızda devam ediyoruz. 5 ve 11 Şubat'ı niyet aldık. Bakalım haftanızda neler var. Hemen dış sürecinden başlayacağım. Tabii siz niyetlerinizi tutun. Şimdi şöyle dışarıda bir yol gözüktü size ama eğri büğrü bir yol gibi. Yani yolun sonunda da şöyle bir tarla var. Öyle düşünün. Tarla gibi çıkmış ama hani ekilmemiş, biçilmemiş, herhangi bir şekilde uğraşılmamış. Yani elinizde var olan şeyleri etkin şekilde kullanamamış olabilirsiniz. Bir şeyleri değerlendirememiş olabilirsiniz. Yani size verilen bir şeyi sanki değerlendirememişsin, güzel kullanamamışsın gibi. Yani bazen vazgeçmek, bazen tekrardan o yola girmek diye düşündüm ama burada sıkı tuttuğun bir şey başlayacak. Yani bu tarlayı, yani elinize geçen bir fırsat ya da herhangi bir durumu çok güzel şekilde değerlendireceksiniz artık. Yani bir şeyde sabit kalmak da olabilir. O durum neyse onu kullanmak da olabilir. Kalpler biraz kabarmış, yorulmuş gibisiniz. Yani şimdi çok çalışmakla alakalı olabilir ama duygusal yorgunluklar olduğunu da ben düşündüm şimdi. İç ortamına baktığım zaman. Çok fazla insanlarla görüşüyor gibisiniz. Çevrenizde böyle insanlar var ama başka başka topluluklar çıkmış. Yani burada ev hanenizin, ev halkınızın dışında olan hiç tanımadığınız insanlarla bir arada olmak var. Bir takım işleri halletmek gibi. Yani hastane işiniz olur, başka bir şey olur. Böyle kurumlarda olabilir, bilemiyorum. Hep buralarda değişik insanlarla karşılaşma haliniz var. Şurada birileri tek sıra haline girmiş, görebiliyor musunuz? Onları yöneten de bir kişi var. Şimdi Oğlak Burcu'nda yönetici bir ruh olduğu için liderlik vasfında bir şeyleri yürütecek olabilirsiniz. Yani bu bir düzeni yani hizaya getirmek, uygun şekilde ortamı ayarlamak da olabilir. Burahane halkı da olabilir, dış çevre de olabilir. Bakın herkes sanki tek sıraya geçmiş gibi. Burada yönetici sizsiniz diye düşündüm. Bir şeyleri düzenlemek adına birilerini hizaya getiriyor gibisiniz. Yani bu disiplinle alakalı bir durumun olabilir. Disiplinli davranmanın sonucunda sana başarı gelecek olabilir. Ya da işte dışarıda böyle işleriniz varsa ilk ön sıradakinin siz olduğunu düşündüm. Yani bir yerlere başvurdun. İştir, eğitiminle alakalı bir süreçtir vesaire. Burada ilk ön sıraya alınan sizsiniz diye düşündüm. F harfi olan bir insan var. Bakın F harfi o kadar hem 7 rakamı gibi çıktı hem F harfi olarak çıktı. F harfi ile olan bir münasebetin artacak diye düşündüm. Duygusal olarak yalnızsanız isminde soy isminde F harfi olan biriyle yakınlaşacak olabilirsiniz.
Eksik parçanız duygusal yöndense evet bu duygusal yönden eksik parçalar hafta itibariyle tamamlanacağına yoracağım. Şöyle bir çatı görüntüsü var. Çatı görüntüsünün üstünde insanlar var. Ve etkili şekilde burada bu hanenin sorunu neyse çözmeye çalışıyorlar gibi. Özellikle siz de bu çatının en üst başında olduğunuz için evinizle ilgili durumlar her neyse onu düzeltmek için ilk çabayı siz gösterecek olabilirsiniz. Ya da bir ev alma satma davası olabilir. Onlarla uğraşacak olabilirsiniz. Böyle bir görüntü çıktı. Şöyle bakıyoruz. 8 rakamına yapışık olan bir insan var. Dış hanenizden biri evlenecek olabilir. Evlenecek, nişanlanacak ya da işte söz gibi bir durumu olacak olabilir ve siz buna katılacak olabilirsiniz, duyacak olabilirsiniz, öğrenecek olabilirsiniz ve bu biraz sizde şaşkınlık yaratacak bir durum diye düşündüm açıkçası. Eğer evliliğiniz yolunda gitmiyorsa 8 rakamına yine yapışılı olarak çıkmanız o sorunu temizlemeye çalışmak diye düşündüm orayı. Yani sorunun neyse evliliğinle alakalı, ilişkinle alakalı problemi çözmek için uğraşacaksın. Ve altta küçük kilitler olduğu için ben o problem her neyse yani uyumsuzsundur, konuşuyorsunuzdur, anlaşamıyorsunuzdur, kafaca başka yerlerdesinizdir, kalpçe başka yerdedir o iki insan artık o sorunu halletmeye çalışacaklar. Elinde bir tane kocaman büyümüş bir gülün var. Şimdi şuradaki gülü görebiliyor musunuz? Elinizde yukarı doğru kaldırmışsınız. Bu gül biraz hafif bükülmüş gibi. İşte ama o gülü soldurmamaya çalışırsanız, yani işte etkinleştirmeye çalışacağınız bir süreçten bahsettik ya. Sanki orada iki tane kısmet alacaksınız gibi. Maddesel konular, duygusal konular. Artık elinize geçen bir şeyi hareketlendireceksiniz diye düşündüm. Niyetlerinizi tutun. Bakalım ne gelecek. Yavaştan yavaştan bir akış var. Bu süreç sanki hızlandırmaya çalıştığında bir türlü hızlandıramadın ya da etkili sonuçlar alamadın. Hani bir şeyler yapıyorsun yapıyorsun ama etkili sonuçlar alamadığın durumun her neyse. Burada 7 rakamı yine çıktı. Değişecek olan, hızlanacak olan bir anda toparlanma süreci ya da bir anda işte o akıldaki, o yürekteki şeyleri harekete geçirme enerjisi gelecek diye düşündüm. Şimdi şöyle baktığınız zaman içinde bir görüntü var. Bu görüntü hem bir çocuk görüntüsü gibi geldi, anne karnındaki bir bebek gibi. Belki hanenize bir çocuk gelecek olabilir. Ya da birinin böyle Çocuğuyla ilgili sorunları varsa onları çözmek için uğraşacak olabilirsiniz. Veya işte herhangi birinin yakın ama yakın olan birinin çocuk haberini alacak olabilirsiniz. Ama şöyle baktığım zaman hani böyle bir durumunuz yoksa sizin alacağınız haberle birlikte hanenize, kalbinize bir neşe gelecek diye düşündüm. Bir boş sandalye, hatta boş değil, üstünde siz varsınız ama zıplıyor şekilde çıktınız. Yani burada oturmak istemiyorsun. Yani bir iş vardır, bir proje vardır, bir maddi durumla alakalı ben düşündüm aslında. Ama siz bunu kabul etmiyorsunuz ya da bu projeye girmek istemiyorsunuz, bu planı yapmak istemiyorsunuz veya dahil olmak istemediğin bir şeyler var. Hafta itibariyle yine o pozisyonunu koruyacaksın. Biraz düşüneceksin. Yine düşünme aşamasında geçecek gibi bu durumunuz her neyse, sandalyenin üstünde böyle ayakta duruyorsunuz. Yani belki gel gitli durumlar da olabilir. Yapayım yapmayayım şeklinde gel gitli durumlar da olabilir. Dış hanenizde 9 rakamları fazla, E harfi fazla. Ve 9 rakamlarıyla birlikte iki yolun birbirine bağlanması var. Evet, Şubat'ın işte 5 ile 11 arasına bakıyoruz. 9'una tekabül edecek bir durum söz konusu olabilir. Yani o zaman içerisinde o kişi, iki kişinin yolu birleşecek olabilir. Uygun koşullar ya da her neyse sizin için o uygun koşulları sağlamaya çalıştığınız uygun koşullar o rakama gelen gün itibariyle etkinleşecek olabilir. Şimdi zaten biraz önce bir durum söyledim. Onu siz de unutmadan yorumumu şöyle bir göstereyim. Biraz önce elinizde bir gül vardı hatırlıyorsanız. O gül hafif boynunu bükmüştü. Yani hani ertelediğiniz, bir kenara bıraktığınız ya da yapmaktan vazgeçtiğiniz, belki enerjisel olarak düşük olduğunuz için geri çekildiğiniz ya da bir takım şartların uygun olmamasından dolayı, koşulların işte sağlanamamasından dolayı geri çekildiğiniz ya da işte bıraktığınız bir şeyi tekrardan yeşillendireceksiniz. Ağacınız bakın kuru bir yerde ve ben size ta ilk başta bir tarla var gibi yolunuz eğri büğrü dedim. Hatırlıyorsanız hani kuru bir tarla, verimsiz bir süreç geçirmiş olabilirsin. Ya da işte orayı uygun şekilde kullanacaksın hafta itibariyle artık. Buna niyetleneceksin diye düşündüm. Bakın yani bu kadar enerjiler birbirine uyar ve tutar. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Bu kadar güzel anlatabilir. Orayla bu kadar uyumlu gelebilir.
Artık o tarlayı çok güzel şekilde kullanacaksınız. Ben yani genel yorum itibariyle bir tarlaya benzettim ama yani o durum sizin elinize geçen bir fırsattır, maddi bir şeydir, manevi bir şeydir. Kullanacaksın onu. Gerçekten hani böyle bir şey de olabilir tabii ki. Tarla, bağ, bahçe, arazi işleri, mal mülk davaları onlarla da alakalı olabilir. Neden olmasın? Evet sevgili Oğlak Burcu, bir şeyleri anımsıyorsun. Geçmişte yaşadığın bir şeyi anımsıyorsun, özlüyorsun, hatırlıyorsun. Ve ay kartı der ki hüzünlüsün, üzgünsün der. Kalbinizde bir kabarmadan bahsetmiştik. Ve gelgitlerin var. Çoğu kez seni yenen duyguların ve düşüncelerin var gibi. Birazcık ısrarcı olacaksın. Bağlılık veya bağımlılık yapan her neyse, duygular, düşünceler, karmaşık işler, bunları geride bırakacağım bir hafta olacak. Ve dedim ya, böyle andığınız bir şey var. Yine elinizde bir çiçek var olarak çıktı. Tabii bir hediye alacak olabilirsiniz. Geçmişteki bir zamanı tekrardan anacak olabilirsiniz. Özlem duymak var aslına bakarsanız burada. Ve birinin ya da bir şeylerin yolu gözleniyor. Harekete geçmekten korkmaman gereken, enerjik olman gereken, kararlarının üstünde net şekilde durman gereken bir hafta olacak. Hasret kaldığınız her neyse, burada hasret duyguları da var. Bir şeye duyulan özlem, o özlemin giderilmesi, iki kişinin yolunun birbirine çıkması, anlaşması var. Maddi durumları tekrardan gözden geçirmeniz gereken bir durum olacak. Yani maddi durumlarınızı tekrardan şöyle bir gözden geçireceksiniz. Duygularımdan emin değilim kartı geldi. Şimdi bu insanla bir yere kadar getirdiğiniz, geldiğiniz bir yerden tekrardan başa dönmüş gibi hissediyor olabilirsiniz. Anılar canlanmış, özlem büyümüş ve iki kişi birbirini bekliyor gibi ama aynı anda aynı şeyi istemek var. Görebiliyor musunuz? Bu enerjiyle haftanız dolacak diye düşündüm. Ateş Kraliçesiyle de sevgili dostlarım sıcak hale gelen bir ilişki formuna, sıcaklaşan bir ilişki formuna dönecek ilişkiniz. Bunu da söyleyelim. Yani geçici bir duraksama var. O bitecek, hareket geliyor artık. Hareket geliyor ilişkinize. Sizler için yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı, başarılı kalın. Hoşça kalın.